Saçaklı kaymaz taban fitilli salon halısı dört metre karelik bir ürün. Farklı renk seçenekleri mevcut arkadaşlar ve yıkanabilir bir ürün. sekiz yüz liralık fiyatı var. sekiz fonksiyonlu bahçe sulama fiskiyesi Kiwi markasından gelecek arkadaşlar. sekiz modda ayarlanabilir su basınç seviyesi mevcut bu ürünün. yüz yetmiş liralık da fiyatı olacak. İki bölmeli yemek taşıma kabı farklı renkleri mevcut bu ürünün. üç yüz dört kalite paslanmaz çelik iç haznesine sahip ve iki bölmeli bir ürün arkadaşlar. üç yüz liralık adet fiyatı var. Schafer'dan Türk kahvesi makinesi, iki farklı pişirme fonksiyonu var bu ürünün. on saniyede de otomatik kapanma özelliği mevcut. iki yıl garantili, bin yüz liralık fiyatı var. Pamuklu tek kişilik battaniye iki yüz lira olacak fiyatı. Pamuklu çift kişilik battaniye iki yüz kırk liralık fiyatı var. Her iki ürünün de farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Cem'den üçlü tava seti geliyor arkadaşlar. yirmi altı, yirmi iki ve on sekiz santimetre ebatlarında, fiyatı üç yüz seksen lira. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazın ve videoyu da arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Videoya bir beğeni atarsanız da çok sevinirim. Kataloğa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Altın fileli ayaklı sunum kasesi doksan liralık fiyatı olacak. Altın fileli salata kasesi bu üründe yine doksan lira. Altın fileli ayaklı servis tabağı yine doksan liralık fiyatı var arkadaşlar. Çift kişilik baza başlık seti yüz elli iki yüz santimetre ebatlarında otuz iş gününde ücretsiz teslimatı mevcut arkadaşlar. Kurulum dahil değil bu ürüne, yedi bin iki yüz lira fiyatı. Kaymaz tabanlı fitilli klozet takımı altmışa elli santimetre ebatlarında, farklı renk seçenekleri mevcut. Yıkanabilir bir ürün, iki yüz elli liralık fiyatı olacak. Bambu kapaklı borosilikat demlik geliyor. bir nokta iki litre kapasiteli, üç yüz santigrat dereceye kadar ısıya dayanabiliyor. iki yüz otuz liralık fiyatı var. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Videoya da bir beğeni atıp arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Kanalımıza abone olmayı da ihmal etmeyin. Kataloğa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tek kişilik sıvı geçirmez yatak alezi kenar korumalı yüze iki yüz santimetre ebatlarında yüz seksen lira. Çift kişilik sıvı geçirmez yatak alezi yüz altmışa iki yüz santimetre ebatlarında iki yüz kırk lira fiyatı. Çizgili el ve yüz havlusu seti otuza elli ve elliye doksan santimetre ebatlarında iki farklı ürün, farklı renk seçenekleri de mevcut. yetmiş liralık fiyatı olacak.
Pamuklu desenli banyo klozet takımı iki parçalık bir ürün, elliye seksen ve elliye kırk santimetre ebatlarında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut, yıkanabilir ürünler yüz altmış liralık fiyatı var. Dijital baskılı kadife kaymaz taban saçaklı yolluk üç farklı ebatta geliyor arkadaşlar. seksene yüz elli santimetre olan iki yüz lira, seksene iki yüz santimetre olan iki yüz seksen lira, seksene üç yüz santimetre olan da dört yüz liralık fiyatı var. Arzum markasından süpürge geliyor arkadaşlar. Toz torbasız HEPA on iki filtresi de mevcut ve beş metre kablo uzunluğu var bu ürünün. üç bin üç yüz liralık fiyatı var. dört yılda garantisi var arkadaşlar. Borosilikat kupa renkli kulplu ürünler geliyor arkadaşlar. üç yüz elli mililitre kapasiteli bu ürünler. Eksi elli santigrat dereceden artı üç yüz santigrat dereceye kadar sıcaklığa dayanıklı borosilikat cam ürünler arkadaşlar. Çok şık ve güzel ürünler. Adet fiyatı elli lira olacak. Nehir markasından elli yıl garantili servis gereçleri geliyor arkadaşlar. üç yüz kalite yekpare paslanmaz çelikten üretilmiş ürünler bunlar. Kepçe, kevgir, spatula ve kaşık geliyor arkadaşlar. Her bir ürünün adet fiyatı yüz lira olacak. Döküm kek kalıbı çeşitleri geliyor arkadaşlar. Dilim kek kalıbı yirmi üç santimetre ve tart kek kalıbı çeşitleri geliyor. yirmi altı santimetrelik ürünler, adet fiyatı üç yüz lira. Dijital baskılı kadife kaymaz saçaklı salon halısı altı metrekare, farklı renk ve desen seçenekleri mevcut, yıkanabilir bir ürün, fiyatı bin lira olacak. Keçeli ütü masası kılıfı yüz otuz beşe elli yedi santimetre ebatlarında, farklı renk ve desen seçenekleri mevcut, altmış liralık fiyatı var. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın ve ürünlerin fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi de yine yorum olarak aşağıya yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı ihmal etmeyin. Videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dijital baskılı kadife kaymaz taban saçaklı salon halısı yüz yirmiye yüz seksen santimetre, yıkanabilir bir ürün, farklı renk ve desen seçenekleri mevcut, fiyatı dört yüz lira. Tek kişilik baza başlık seti doksana yüz doksan santimetre ebatlarında, kurulum dahil değil arkadaşlar bu ürüne, demonte olarak servis ediliyor. otuz iş gününde ücretsiz teslimatı mevcut, fiyatı üç bin yedi yüz elli lira. Nehir markasından elli yıl garantili yemek kaşığı ve yemek çatalı otuz lira adet fiyatı, tatlı kaşığı ve tatlı çatalı yirmi üç lira adet fiyatı, çay kaşığı da adet fiyatı on beş lira arkadaşlar.
Tek kişilik yorgan yüz elli beşe iki yüz on beş santimetre iki yüz altmış dokuz lira. Çift kişilik yorgan yüz doksan beşe iki yüz on beş santimetre üç yüz liralık fiyatı var. Emaye saklama kabı seti geliyor on dört, on altı ve on sekiz santimetre ebatlarında üç tane ürün ve vakum kapaklı arkadaşlar. Üçlü set fiyatı dört yüz lira olacak. Kadife jakarlı seccade altmış beşe yüz on santimetre, farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Adet fiyatı yetmiş lira. Xiaomi V beş Pro robot süpürge geliyor arkadaşlar. iki yıl garantili bir ürün, sekiz bin lira olacak bu ürünün fiyatı. Aprilla'dan şarjlı saç sakal kesme makinesi iki yıl garantili bir ürün. Çift taraflı bıçak sistemi, hızlı şarjı ve yüz yirmi dakika kullanım özelliği mevcut. dört yüz liralık fiyatı var. Taç markasından Bella döküm basık tencere üç litre kapasiteli yirmi altı santimetre arkadaşlar. İki farklı da rengi mevcut, beş yüz seksen lira. Cem markasından ezme derin tencere yirmi dört santimetre ve yine Cem markasından ezme basık tencere yirmi altı santimetre ebatında üç yüz elli liralık adet fiyatı olacak bu ürünlerin. Hascevher kumsal tencere seti altı parçalık bir ürün, on sekiz santimetre, on altı santimetre ve on dört santimetrelik üç tencere ve üç de kapağı ile beraber geliyor. yedi yüz liralık fiyatı olacak. Metaltex karma kek kalıbı arkadaşlar yirmi altı santimetre, otuz santimetre baton ve otuz santimetrede yine tart kalıbı olarak geliyor. yüz liralık adet fiyatı olacak. Aprilla'dan tıraş makinesi iki yıl garantili bir ürün. Birçok farklı başlığı mevcut arkadaşlar. iki yüz kırk liralık da fiyatı olacak. Dijital baskılı kadife kaymaz taban saçaklı salon halısı dört metrekare farklı renkleri mevcut, yıkanabilir, yedi yüz liralık fiyatı var. A B S valiz çeşitleri geliyor arkadaşlar. Büyük boy yedi yüz otuz lira, orta boy altı yüz otuz lira ve kabin boy da beş yüz otuz liralık fiyata sahip.